Bir adın kalmalı geriye, adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların arasında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden kurbet. Sen say ki beni çağlamadın. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi Geceleri koynuma almadım ihaneti Ve saygı bütün şiirler gözlerimi Bütün şarkılar saçlarını söylemedi Hele nihament hele bu selik Hiç getirmedi fikrimden Ve hiç gitmedi Bir toprak kan gibi adım İçimin nehirlerinde Evet yangın Evet salaş yalvarmanın korkusunda talan Evet kaybetmenin o zehirli buğusu Evet isyan Evet kahrolmuş sayfaların arasında adım Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı Bu sevda biraz madan Biraz daha çıkılık tadı Pencere önün menekşelerinde her akşam Dağlar sonra oynadı gider Ve hallaçlar attı bana o fitursuzca sen sanki yerin dibine geçti Geçmeyesi sevdam Ve ben seni sevdiğim zaman Bu şehre yağmurlar yağdı Yani, yani ben seni sevdiğim zaman Ayrılık kurşun kadar ağır Gülüşün kadar felaketiydi yaşamak Yine de bir adım kalmalı geriye Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde aynaların arasında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, bir adım kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Beni affet, affet.